Bugün Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft diyecektim az kalsın. Stumble Guys oynuyoruz ve bakalım, buna tıklıyorum, bu çıkacak kesin. Ah be, neyse, bunu da çok seviyorum. Hatta bu benim en sevdiklerimden. Block Dash ve bu. Bir de Aqua Park'lı, hani kaydıraklı bir şey vardı, onu çok seviyorum. Bunu bilmeyenler için hemen Block Dash çakması gibi bir şey. Ama bir farkı var. Göreceksiniz onu da. Burası gidecek. Evet. Sadece bu kadar böyle kalmıyor. Burada piyanolar falan geliyor. Sadece blok yok yani. Lazerler falan da vardı sanki. Ama şu adamda şey var. Bakın şimdi izleyin beni. Abi hayır. Yana dönemedim. Eksi aldım ya kesin. Eksi 70 ne ya? Çok gerideyim. Bayağı geride kaldım yani. Bak bu tavuğun adı Zeytin arkadaşlar. Zeytin hadi yapabiliriz Zeytin. Tıkla şuna Zeytin. Block Dash gelsin. Neyse, bunu da çok seviyorum. Ama o ortadan geçeceğim bundan sonra. Hiç beklemeyeceğim. Tamam. Şimdi taktik buldum ben çünkü. Buradan geçmeme gerek kalmayacak bir taktik. Aha bak işte burası gitti. Bir kişi bile olsa elendi mi? İki kişi elenmiş. Bak mesela şuradan geçiyoruz. Bakın bekliyorum. Çünkü birazdan olmazsa, ha bakın oldu. Gerçi ben yine şey yaptım ama olsun. Oha ne oluyor lan? Geç abi geç. En önceden geçmek en iyisi. En iyisi en önceden geçmek. Bombaları da patlat. Abi hayır, keşke patlatmasaydım o bombayı. Bakın lazerler falan da var. Ama sadece bu şekilde lazerler. Abi oha! Az kalsın ölüyordum. Gerçi havalı bir şey yapmadım ama. Ama bu arada sadece ben ve 3 kişi kalmış ha. Yeah, kazandım. Yeah, bakın dans.
Artı 100. Oo. 100 al bakayım. Tamam, bunda da birinci olursam var ya mükemmel olur. Mükemmel olur, mükemmel olur. Bunda birinci olayım var ya, başka bir şey istiyorum gerçi ya. Ben platin olmak istiyorum. Platin olayım, başka bir şey istemiyorum. Bugün platin olayım, başka bir şey istemiyorum. Gerçek biraz imkansıza yakın. Abi lütfen o gelsin. O gelsin lütfen. Hadi abi. Beklediğim şey gelsin. Gelsene de. Ah be. Bunu o kadar da sevmiyorum. Block Dash Legendary. Zor birazcık ama o renkleri çok iyiymiş bunun. Onun renklerinin böyle oldu. Oğlum ne oluyor lan? Heh. Korktum ya. Ölseydim var ya. Oğlum renkleri çok iyiymiş lan. Böyle siyah olduğunda iyi ama. Böyle siyah olacak öyle iyi. Pembe olduğunda güzel olmuyor. En iyisi siyah. Biri bana yumruk atarsa hiçbir şey olmasın diye ortalarda durmaya çalışıyorum. Aha atalım. Aha. İnsanları gıcık etmek için. 2 oldu. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum şunda güç var. Bunda da var kesin. Evet, onda da varmış. Tam tahmin ettiğim gibi. Ve iyi kostümlü olanlarda büyük ihtimalle güç oluyor. Yani her zaman neredeyse. Oha! Ben hiçbir şey yapmadım. Oğlum yanlışlıkla atlattım ha yumruğu. Oğlum bu bana kafayı takmış ha. Bu bana yumruk atacak. Yoksa olmaz yani. Oğlum bak atma, gelme ya. Gelme. Oha bu ne lan? Oha. Oha güzelmiş lan bu oyun. Bu Block Dash Legendary de çok iyiymiş. Oo bayağı kişi elenmiş ha. Oğlum atmayın. İkisi birden attı manyaklar ya. Oo. Abi tamam sıkıntı yok. Bunda birinci olursam çok iyi olur bak. Oğlum, bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha buradan çıkacağız. Ah be, birinci olamadım. Neyse ikinci oldum galiba. Tamam. Şu an çok iyi gidiyorum. Evet.
Dur dur. Şarjdan çıkarayım telefonu. Şu an çok iyi. Sesi geliyor. Yapabildikçe bu hareketi yapıyorum. Çünkü bana yumruk atma ihtimalleri azalıyor. Popata, supata, mitupa, disatuma, bituka, mitusi, trabota, matusi, sato, vidi, matoli, matusi, matosi, mituka. Oğlum 2 dakikada şarkı yaptım. <laughs> Belki gerçekten bir şey demişimdir herhangi bir dilde. Ne dediğimi bilmiyorum çünkü. Abi hangi dil konuşuyorsun filan yazabilirsiniz yorumlara. Dalga geçmek için. İngilizcem de sıfır zaten. Gerçekten hani bazıları vardır ya, İngilizcesi mükemmeldir ama İngilizcem yok diyordur. Ben öyle de değilim abi. İngilizcem hiç yok yani, sıfır. Bilmiyorum. <laughs> Hello demeyi bile bilmiyorum. Aa dedim lan. Hello. Bak diyemiyorum işte. Hi diyorum onun yerine, hi. Hi daha güzel çünkü üşeniyorum. Yok. Hi selam. Hello da selam. Aynısı şey yani. Merhaba merhaba. İkisi de. İkisi de merhaba. Hayır ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. 8. olarak elendi. Oğlum bu kim lan? Oo artı 30 güzel. Son turum galiba bu. Bu son turum olabilir. Da, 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 da. Ben yarın platin olurum bu arada. Da, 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 da. Da. Hadi Zeytin, sana güveniyorum Zeytin. Evet, bunu hiç sevmiyorum. Zeytin bak sana güveniyorum, tamam mı? Yapabiliriz Zeytin. Yapabildiğin kadar zıplamaya çalış Zeytin. Yani benim kontrolüm altındasın ama olsun Zeytin. Yine de yapabildiğin kadar zıplamaya çalış Zeytin. Yani zıplama butonunu açık bırak ki bug'a falan girme. Tamam mı Zeytin? Bazen oluyor. Zeytin beni duyuyor musun? Bak bak abi. Abi tamam, sıkıntı yok. Zeytin yapabildiğin kadar zıpla, tamam mı? Zıplayabildiğin kadar zıpla. Tamam. Çok iyi. O adamı öldürdüm. Yani ben öldürmüşümdür. İnşallah. Çünkü benden kafa karışması oldu galiba. Oğlum hayır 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 hayır. Bari oh be. Neyse tamam. Kaçıncı oldum bilmiyorum. Ama son turum bu. Galiba. Yani bir 2 dakika daha oynayacağım. <laughs> 2 dakikaya 3 tur filan sığdırabilirsem tabii ki.
Evet, bunda birinci olayım var ya. Bak bu turda. Başka yaptığım dışında hiçbir şey istemiyorum ha. Ya birinci ya. Kötü kötü kişilerin gelmesini istiyorum. Çok mu istiyorum ya? Kötü kişiler gelsin ya şunda. Veya güzel, iyi olduğum bir oyun gelsin. Hayır ya. Yine mi sen? Neyse tamam, son turum zaten. Tamam. Evet hadi bakalım. Oha ne oluyor? Oğlum, çok hızlıyım lan. Oha! Oha ne oldu? <laughs> Heh, pardon, birinin üstüne çıkmış. Ben de bug oldu filan zannettim. Zıplayabildiğin kadar zıpla, tamam mı Zeytin? Kimse sana yumruk atamaz. Zeytin beni duyuyor musun? Zeytin? İnşallah duyuyorsundur. Yoksa Zeytin öyle alırım. Ölürüm böyle. Zeytin. Neyse daha bitmedi daha. Abi lütfen -5 geldi ya. Şu an tam 150'yim. Yani bir eksi daha gelmezse 2'yi geçeceğim be. Abi hadi bu yarın platin olurum ki. Ben yarın platin olurum. Abi blok taş lütfen, blok taş. Ya abi yeter. Lazer taş çıkmasın. 3, 2, 1, 0. Oğlum ne oluyor lan? Çok hızlı başlıyorum ilk başta. Şöyle başlayayım. Neyse tamam. Tamam abi, tamam. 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 Şarj azaldığı için ekran karardı şu anda. Ve ekran kararmış bir şekilde oynamak ne kadar zor biliyor musunuz siz? Dikkatim dağılmaya başladı. Abi hayır hayır. Tamam, sıkıntı yok. Abi neyse ya, sonradan öğrendim. Ekranı açayım. Bakayım artık kaç gelmiş. Şimdi ödülleri de alıp kapatalım. -5 gelmiş ya. Hayır ya. Bu altın çok zor. Git abi. Ben platin olacağım artık be. Görevlerden 2 tane varmış. Tamam abi al. Oo tamam. Güzel emojiymiş. Tamam. 3 oyun oyna, tamam. 3 oyun oynadıysam 2 oyun oynarım. Güzel tamam. BB arkadaşlar, yani bye bye. BB bye bye. BB bye bye. BB. Bu ne lan? Burada ne var lan en iyisi?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Yani bay bay, görüşürüz, bay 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 bay. Oha oha, 50 50. Bu ne lan? Boss. Bu patron. Mükemmel. Oha, en sondaki şey çok iyi. Oha, lider kutusu mük. Tamam, ben onu alacağım. Bay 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 yani bay arkadaşlar. Ha, Stumble Pass. Stumble Pass'a yeni bir şey gelmiş. Pas gir bakayım. Almadığım ödül var mı? Oğlum bazılarını almışım, bazılarını da alamıyorum. Neredeyse hepsi. Aha, alabiliyorum bunu. Tamam al. Aa, bunu da alabiliyorum. Oha, 20 tane. Tamam, güzel, tamam, çok iyi. Oha. Çok iyi lan, bu ne? Acayip iyi. Ama alamıyorum. Tamam. Başka bir şey alamıyorum ya. Bu kadar mı yani? Oğlum çok iyi bir şey aldım ha. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. BB bay bay yani. BB bay.